Merhaba, iyi günler. Şimdi PHP ile bir kayıt sayfası hazırlayacağız ve bu kayıt sayfasından siteye kayıt olacağız. Daha sonrasında da bir login sayfası yapacağız. Bu login sayfasından da siteye giriş yapacağız. Ve giriş yaptığımızda artık o kullanıcıyla üye girişi yapılmış bir biçimde bizi ana sayfaya yönlendirecek şekilde bir senaryoya gireceğiz. Aslında bütün sitelerin, üyelik listelerin temel mantığı budur. O yüzden size basit bir mantıkta bunu anlatacağım. Bir önceki videolarımda XAMPP'le nasıl, daha doğrusu tek bir videoda XAMPP'le nasıl bir sunucu ve database kurulumu yaptığımı ve daha sonrasında siteyi nasıl yayınladığımı bu şekilde göstermiştim. O videoyu izleyebilirsiniz eğer izlemediyseniz. Zaten oynatma listesi olarak da koyarım. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Şöyle tarafıma alayım bunu. Benim bir adet site dosyam var. Yani bu site dosyasının içindeki veriler aslında benim sitemin verileri. Kusha Engineering sitesine girdiğimde gördüğünüz gibi yani head XAMPP'in altındaki htdocs'un altındaki Kusha Engineering yapısının içine giriyorum ve burada bir adet index PHP'm var. Ve aslında şu anda ekranda gördüğünüz şey de bu. Şuradan da Visual Studio Code'umu açarsam bunu görürsünüz. Şimdi ben bu siteyi yani böyle bir sadece bir karşılama sayfası değil de bir adet üyelikli web sitesine çevireceğim. Şimdi öncelikle bir kayıt sayfası oluşturmak istiyorsanız şunu yapmanız gerekir. Sizin bir adet database'iniz olmalı. Kullanıcıların şifreleri ve kullanıcı adları da bu database'de aslında toplanmalı. Bir database'i nasıl oluşturabilirsiniz? PHP MyAdmin'den oluşturabilirsiniz. Ve database'in altına da tabii kullanıcı adı ve parolalarının toplandığı bir tabloya ihtiyacınız var. Şuradaki SQL yapısına tıklıyorsunuz ve öncelikle şöyle diyorsunuz. Create table, create database, özür dilerim. Öncelikle create database if not exist diyorsunuz. Atıyorum bunun adı ne olsun database'inizin? Yani herhangi bir deneme diyebilirim veya işte ders app diyeyim mesela, böyle bir ad koyayım. Şöyle. Daha sonrasında bu database yani yoksa oluşturulsun diyorsunuz. Ve daha sonrasında da use ders app diyebilirsiniz. Yani daha sonrasında bu database'i kullan. Ve daha sonrasında da create table if not exist Users diye bir tablo oluşturalım. Bunun da şöyle bir ID'si olsun. Auto increment olsun. Yani primary key olarak. Bu işte bizim kullanıcımızın ID'si olacak aslında. Daha sonrasında bir virgül atıyorum ve username diyorum. Onda varchar 255 tipinde tanımlıyorum ve null olmasın diyorum. Evet, kullanıcı adımız için de bir kolon oluşturduktan sonra aynı şekilde şifre için de bir kolon oluşturmam gerekiyor. Bunu da varchar 255 tipinde yapacağım ki aynı şekilde benim password'um kriptolanabilsin. Yani uzun kripto olarak halinde saklayacağım parolamı. O yüzden bunu yapıyorum. Zaten şifrenin nasıl kriptolandığını da biraz sonra size anlatacağım. Şöyle Ctrl Enter yaparak sorgumu çalıştırıyorum ve gördüğünüz gibi ders app database'im bir users tablosuyla bu şekilde geliyor. ID ve password şekilde burada görebilirsiniz. Siteyle buradaki database'i beslememiz lazım. Yani siteden herhangi bir yapı girdiğinde burada kayıt olması lazım. Yani buraya eklenmesi lazım bu kullanıcıdan. Daha sonrasında da burada var mı diye kontrol edip giriş yaptırmamız gerekiyor. Böyle bir yapıya gideceğiz. Şimdi öncelikle index PHP'mize şöyle bir gelelim. Yani ana sayfamıza gelelim. Bizim bir kere şöyle bir kayıt sayfamız olması lazım. Bir kayıt sayfası örneğini ben şimdi burada paylaşacağım. Daha sonrasında bunu şeye de atarım. Aynı dosyaları GitHub'a atarım. Oradan alabilirsiniz. Yani şu an burada izliyorken ben aslında bunu GitHub'a atmış olurum. Öyle söyleyeyim size. Buradan bir adet dosya oluşturacaksınız. Bu dosyanın adı register.php olabilir. Veya register sayfasına bir index.php gibi bir şey ayarlayabilirsiniz ama ben şu an size tamamen basit bir şekilde anlatacağım. Şimdi register PHP sayfası böyle bir dosya olabilir. Bootstrap ile hazırlanmış çok basit bir yapı. Yapıyı biraz anlatacağım. Tek tek kodu elimle yazmayacağım çünkü çok uzun olur. Burada Bootstrap kaynağını veriyorum, gösteriyorum. Burada işte title sitenin vesaire, container kayıt ol diyor. Şurada form aksiyonunu veriyorum ve bu formun içinde kullanılan yapıları register process.php'ye gönderteceğim. Böyle bir yapım var. Username ve password required olacak. Burada bir submit butonu olacak gibi. Şimdi göreceksiniz zaten. Kaydediyorum. Kaydettikten sonra şöyle gelebilirim.
Register.php diyorum. Gördüğünüz gibi bir kayıt ol sayfası açıldı. Bu kayıt ol sayfasına herhangi bir kullanıcı adı ve parola yazıp kayıt ol dediğimde database'e bu yapının gitmesini istiyorum şu anda. İsteğim bu yönde. Bundan önce şunu ayarlayabiliriz. Yani bir adet de giriş sayfası ayarlamak lazım tabii. Bu giriş sayfasını ayarlayalım öncelikle. Şöyle gelelim ve buna da login.php diyelim. Öyle olsun. Bu sayfamızda da yine aynı yapıyı kullandım gördüğünüz gibi. Yapı tamamen aynı. Yani hiçbir değişiklik yok. Şöyle göreceksiniz. Login PHP. Sayfa aslında birebir aynı arkadaşlar. Birisi kayıt. Birisi de şey. Bak birisinde sadece giriş yap, giriş yap yazıyor. Bir tanesi de daha farklı bir yapı. Kayıt ol yazıyor onda da. Yani neydi adı? Ne yazmıştık buraya? Register.php. Tamam. İki yapımız da bu şekilde. Tabii biz login'i kullanmadan önce register.php'yi kullanacağız. Hemen koduma dönüyorum. Kodumda ne yapmışım? Username ve password alanlarına bir veri girip submit'e bastığımda login process.php'ye yönlendirilecekmiş. Ama benim böyle bir dosyam yok şu anda. Bu dosyayı oluşturuyorum. Login process.php. Yapım bu. Daha sonrasında login process.php oluşturacağım. Ama bundan önce benim bir dosyaya daha ihtiyacım var. Nasıl bir dosyaya ihtiyacım var? Benim her bir işlem için database'e bağlantı yapan bir dosya ihtiyacım var. Eğer bunu yazmazsam her seferinde her bir dosyaya girdiğimde onu en başa yazmak zorunda kalırım. Ama ben bunu include'la aldıracağım. O yüzden yeni bir dosya daha açıyorum. O dosyamın adı da config.php olacak. Config.php oldu. Daha sonrasında şöyle bir örnek yapıyı buraya yapıştırıyorum. Yine bunları vereceğim size zaten. Buradan alabilirsiniz. Şimdi server name'imiz localhost kalabilir. Çünkü neden? Server name'imiz şu anda localhost olarak çalışıyor. Yani istiyorsanız IP'de girebiliyorsunuz buraya değişik yapılarda ama şu anda bizim için yeterli bir yapı. Tabii siteyi yayınladığınızda daha da farklı bir duruma yol açıyor. Yine orada localhost kullanabiliyorsunuz ama IP de kullanabiliyorsunuz. Farklı bir IP'de göstermek istiyorsanız. Neyse. Username yapısına benim bilgisayarımda tanımladığım username'im root. Yani ilk kurulumda eğer benimle aynı kurulumu yaptıysanız root'tur kullanıcı adı. Parola boştur. Benimle aynı kullanımı yaptıysanız. Yani eğer farklı bir kurulum yaptıysanız farklı olabilir. Eğer ki bu kurulumları benimle aynı yapmadıysanız ve bir sonuca gidemediyseniz benim videomu izleyebilirsiniz. Kurulumu yaptığım videoyu. Benimle aynı kurarsanız aynı gider. Şimdi database diyor. Database'im ne benim? Geliyorum. Ders app. Değil mi? Database'imin adı bu. Ben oluşturdum zaten. Geliyorum ders app.
Bu şekilde bir dosyam var. Connection adı altında. Daha sonrasında da connect error, veri tabanı bağlantı başarısız diye bir öldür komutu var. Şimdi ben login process.php'me geliyorum öncelikle. Login process.php'yi oluşturmak istiyorum. Şöyle bir PHP tag'i açacağım. En sonunda da şöyle kapatacağım. En başına gelip, bu dosyanın en başına gelip include config.php diyeceğim. Bu ne demek? Yani benim öncelikle config.php'yi kullanarak database'e bağlan, sonra işlemlere başlatacağım. Altına diğer işlemleri yazacağım. PHP'nin bu konudaki mantığı gerçekten çok basit. Şimdi öncelikle şöyle bir yapıya gidiyoruz. Hop. If server request method post, username post username, password post password. Şimdi buradaki username ve password'u nerede alıyor? Bakın post'tan alıyor. Görüyor musunuz? Username diye bir değişkene username, post edilmiş username değerini atıyor. Password değişkenine de post edilmiş password değerini atıyor. Post edilmiş ne demek? Nereden post ediyor? Post edilmesi de şuradan geliyor. Yani benim yine aynı şekilde register sayfamda gördüğünüz gibi burada bakın method post. Name username, name password. Gördüğünüz gibi bunların adları zaten username ve password. Bunları alıp buraya yapıştırıyorsunuz. Bu kadar. Yapı bu. İki adet değişkene bunlar atanmış oluyor. Daha sonrasında güvenlik için parolayı hashliyorsunuz. Bu ne demek? Benim eğer ki database'im bir şekilde ele geçirilirse, mesela 1 2 3 4 5 6 yaptım şifremi. Bu bu şekilde saklanmıyor da kriptolanarak saklanıyor. Kullanıcı, herhangi bir hacker benim veri tabanıma girdiğinde benim parolamı görüyor ama kıramaz. Neden? Çünkü hash'li, kriptolanmış. Orada 8AB3 noktalı virgül gibi bir yapı görüyor. Ve bu çok uzun bir yapı. Bunu kırması da oldukça zor. Böyle bir yapı var. Daha sonrasında da bir adet insert into yapımız var. Şöyle göstereyim. Bu yapı ne yapıyor? Bu yapı users tablosunu hatırlayın. Ben oluşturmuştum users tablosunu şurada. Bakın users diye bir tablom var. Users tablosunun şöyle geleyim. Okey, şöyle şöyle geleceğiz.
Tamam. Tamam. Okey. Users tablosunun içine username ve password değişkenlerini değiştir diyorum. Username yerine değiştir demiyorum, özür dilerim, update etmiyorum. Bir satır ekle diyorum. Username yapısına, kolonuna username değişkenimi ekle. Bakın neredeydi? Şuradaki değişken. Onu da diğer sayfadan alıyordum zaten. Onun yanına da password değişkenini ekle. O da hashed password şeklinde geçiyor. Onu da şurada hashledim çünkü. Yani bu şekilde bir yapım var. Bu yapımı şimdi şöyle bir metoda gideceğim. Yapıştıralım. Şimdi burada ne yaptım? If connection query SQL true, yani başarılıysa, başarılı bir query çevirdiyse, bu SQL sorgusu hata vermediyse o zaman kayıt başarıyla tamamlandı yazdırsın. Yoksa hata yazdırsın gibi bir yapı var. Şimdi buradaki durum ne oluyor? Buradaki durum şu connection yapısını şuradan hatırlayacaksınız. Config'deki bakın connection yapısı gördünüz mü? MySQL'e zaten bu bağlanıyor. Siz sadece şurada register login process değil de login process miydi bu? Bakayım. Bu register process olması lazım bunun adı aslında. Yanlış bir isim vermişiz. Register process olsun. Çünkü bu aslında register process dosyası. Register'dan geliyor. Şu loginleri kapatalım şimdilik. Kafa karıştırmasın. Şunu da kapatalım. Şu üçü kalsın. Şimdi burada ne demek istiyorsun? Connection'la SQL diye bir query gönderiyorsun ve bunun sonucu true ise o zaman echo. Yani şu işlem başarıyla tamamlandıysa kayıt başarıyla tamamlandı yazdır. Değilse bunu yazdır diyorum. En sonunda da connection close'u çakıyorum buraya. Bu da demek oluyor ki config'de açılan bağlantıyı kapatabilirsin artık. Böyle bir yapıya gidiyor. İsterseniz deneyebiliriz. Şu anda sistemimiz aktif bir şekilde çalışması gerekiyor. Şöyle bir sistemimize gidelim. Kayıt ol sayfama geldim. Kayıt ol sayfama geldim. Yani burada işte Kuşa Mühendislik diye bir kullanıcı adı alayım. Şifre olarak da parola 1 diyorum mesela. Enter'a bastığımda unclosed bilmem ne line 4 register process PHP diyor. Bakalım neredeki şeyi kapatmamışız. Register process'te bir adet ifademiz kapanmamış. Nerede kapanmış? Tabi bundan sonra şuradaki açtığınız şeyi burada <laughs> kapatmanız lazım. Kapatmazsa çalışmaz. Okey. Şimdi İşlemimizi yapmadığını düşünüyorum ama bakalım. Evet. Tamam. Tekrardan yapacağız. Kuşa mühendislik, parolam aynı. Bakın bu sefer kayıt başarıyla tamamlandı dedi. Hemen gelip database'imi kontrol ediyorum. Ve gördüğünüz gibi ID'si 1, username'i Kuşa mühendislik, password'ü de bu şekilde şifrelenmiş olarak geliyor arkadaşlar. Böyle bir kriptolama yöntemi ile şifrenizi güvenli bir şekilde saklayabiliyorsunuz. Kriptolamanın mantığını tekrar anlatayım. Eğer ki bir kötü niyetli hacker sizin web sitenize erişip database'inize girerse bile buradaki parolayı kıramayacağı için hiçbir şekilde yani bunun aslında buradaki ifade aslında korunuyor. Buradaki ifade aslında parola 1. Ama bu böyle gösteriliyor ki bu hacker bunu kullanamasın ve hesapları ele geçiremesin. Mantık aslında tamamen buna dayanıyor. Böyle bir güvenlik metodu yapabilirsiniz. Şimdi bu videoyu burada bitireceğim. Bir sonraki videoda login'i anlatmak istiyorum. Çünkü çok fazla uzun olacak. Çok fazla uzun videoyu da izlemeyi sevmiyorsunuz genelde. O yüzden bunu burada bitireceğim. Bir sonraki videoda da login işlemi ve login'den sonra ana sayfaya atılma işlemini anlatacağım. Takipte kalın. Kolay gelsin.